Resim Sanatı Vermeer. Vermeer yaşamı boyunca başarılı, taşralı bir tür ressamı olarak tanındı. Evlerin içindeki gündelik hayatı betimlediği tabloları hep bizi de yaşanan anın gizli bir izleyicisiymişiz gibi resmetti. Bakmakta olduğumuz resimde de aynı şekilde eserin köşesinden aralanmış perde bizim de atölyede bu ana gizli bir tanık olduğumuzu gösteriyor. Köşeden bu şekilde aralanan, dökülen perdeler ya da kumaşlar Vermeer'in imzası niteliğindedir. İzleyicisi olduğumuz atölyeye bakınca bir ressamın modeli çizmekte olduğunu görürüz. Arkası dönük ressam henüz daha modelinin yapraklarla süslenmiş tacını çalışmaktadır. Gerek kıyafetlerinin gerekse çalışma alanının bu kadar temiz ve düzenli olması o dönem için oldukça ilginçtir. Bununla beraber atölyenin genel havasına da bu temizlik ve düzen yayılmıştır. Yerdeki karoların temizliği, şık ve pahalı eşya seçimi ile bu mekanın bir atölye olduğunu söylemek zor bile. Modele baktığımızda ise mavi elbisesi ve kafasındaki defne yapraklı tacı ile bize tanıdık geliyor. Model Yunan mitolojisindeki kardeş tanrıçalardan Clio'dur. Kardeş tanrıçalar yani müzler aslında ilham perileridir. Başlangıçta sadece şiir tanrıçası iken zamanla bilim ve diğer sanatlarla da ilişkilendirilmişlerdir. Clio ise tarihi sembolize eder. Yani tarihi olayları konu alan şiirlerin ilham perisidir. Kafasında bilgeliğin sembolü olan bir defne tacı ile bir elinde tarih kitabı, diğer elinde ise bir trompet taşır. Duvarda yer alan büyük harita ise o zamanlar için Hollanda ve Belçika topraklarını gösteren bir halıdır. Atölyedeki bir diğer ayrıntı ise ressamın hemen yanında duran masadaki maskedir. Burada belki de bize ilham perisini tasvir ettiği Yunan sanatı için bir gönderme yapıyor olabilir. Davetlisi olduğumuz bu atölyeye bizim de oturmamız için köşeye bir sandalye iliştirmiş Vermeer. Belki de onun bir sonraki modeli biziz.